on üçüncü Bölüm En Zor Durum. Bir gün Allah'ın kullarına yüklediği sorumlulukları tefekkür ettim. Onun kolay ve zor diye ayrıldığını gördüm. Kolay olanlar organların yaptığı amellerdir. Ancak onlar içerisinden bir kısmı diğerinden daha zor olanlar vardır. Abdest ve namaz oruçtan daha kolaydır. Oruç bazı kimseler için zekattan daha kolay olur. Zor olan sorumluluklarımız kısımlara ayrılır. Onlar içerisinde de bir kısmı diğerinden daha zordur. Yaratıcıyı bilmeye ulaştıran düşünme ve akıl yürütme amelleri zor gelen işlerdendir. Bu ikisi duygularının kendisine galip geldiği kimselere zor, akıllı kimselere ise kolaydır. Hevanın galip gelmesi, nefislerin ezilip kontrole alınması, kişinin karakterine etki eden yapının pençelerinden sakınmasını gerektiren işlerdendir. Bunlar zor olsa dahi bir sevabına bir de akibetine bakan akıllı kimselere kolaydır. Bize yöneltilen sorumluluklardan en zoru ve en ilginci ise şudur. Aklımızda Allah'ın hikmeti sabit oluyor. Sonra Allah Azze ve Celle ilimle uğraşıp ibadete yönelen bir kimseyi fakirliğe düşürdüğünü görüyoruz. Öyle ki azık elde etmek için cahile el açıyor. Yine Allah fasık kimseyi cahil olmasına rağmen zengin ediyor ki dünya onun üzerine akıyor. Sonra Allah Teala'nın cisimleri yarattığını, o esnada gençlik binasını yıktığını, böylece kişinin zayıf bir hale dönüştüğünü görüyoruz. Bir de Allah'ın çocuklara herkesin acıyacağı bir şekilde acılar çektirdiğini görüyoruz. Daha sonra böyle düşüncelere dalan kişiye şöyle deniliyor. Allah'ın merhametlilerin en merhametlisi olduğuna şüphe etmekten kesinlikle sakın. Sonra o kişi Musa'nın Firavun'a gönderildiğini işitiyor. Bunun üzerine o kişiye şunu bil ki Firavun'u Allah saptırdı. Yine bil ki Adem'in yasak ağacı yemekten başka çaresi yoktu. Buna rağmen Allah'ın şu sözüyle azarlandı.
Adem Rabbine karşı günahkar oldu. Taha suresi yüz yirmi bir. İşte bu tür şeylerde birçok kişi hayrete düştü. Öyle ki küfre ve inkarcılığa düştüler. Şayet onlar düşündükleri bu şeylerin sırrını araştırsalardı, bu tür şeylere teslim olmanın aklın boyun eğip kabullenmesi için kendisine verilen bir sorumluluk olduğunu anlarlardı. Bunlar anlaşıldığı takdirde kendisinden kurtuluş ve teslimiyet hasıl olacak bir kaidelerdir. Allah Azze ve Celle'den hayrete ve sapkınlığa düşüren bu şeyleri bize fehmettirmesini istiyoruz. Şüphesiz ki O kullarına yakın olan ve onlara icabet edendir.